Sevgili arkadaşlar, kıymetli misafirler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Eternals'ın yeni çıkan fragmanına bakacağız. İlk fragman olacak bu. Gece şu an saat 12 ve biz Twitch'te canlı yayındayız. Malum canlı yayında fragmanları inceliyoruz bu saatlerde. Şimdi hadi direkt hızlı bir şekilde geçelim bakalım bu fragmanımız nasıl gelmiş. Hadi bakalım. İlk fragman. Bu arada sesi kısacağım ki çok fazla biz buradan telif yemeyelim diye. Evet, böyle sakin, nahoş, güzel başlıyor. Şarkı olduğu için çok kasmıyorum. O yüzden bekletiyorum. Uzay mekiği şekli çok iyi. Çok güzel. Bak bu bana direkt şeyi hatırlattı. Ölümsüzler diye bir film vardı. Onlar da böyle ta Olimpos Dağı'ndan insanları izliyorlardı. Ve aynı tepki veriyordu. Çok güzel değil mi diye. Bana direkt onu anımsattı. Orada böyle bir güzel bir şey olmuş. Ya işte ya. Çok iyi. Bu çok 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 başını gösteriyor bize. Hani yaşamın böyle daha büyüttükleri, yaşamı böyle güzelleştirdikleri zamandan başlayacağız muhtemelen. Benim gördüğüm kadarıyla ilk etapta şu var. Biz tek bir dönem değil, muhtemelen 3 dönem göreceğiz filmde. Bu iyi. Muhtemelen bir kendi dünyalarını göreceğiz, bir dönem orada göreceğiz. Bir ilk geldikleri dönemi göreceğiz ve günümüzü göreceğiz. Muhtemelen de bütün savaşlar vesaireler bizim dönemde olacak. Çok iyi. Bu arada şöyle direkt bakacak olursak. Kadro bu. Kadroyu zaten çok öncesinden vermişlerdi. Ve tabii ki herkesin ilk dikkatini iki tane karakter çekmişti. Bir tanesi Jon Snow Reis'ti. Diğeri de Angelina ablamızdı. Burada genel hatlarıyla bakacak olursak benim çok sevdiğim karakterler de var. Ben bu amcaya bitiyorum mesela. Çok çok iyi. Adını şu an bilmiyorum ama. Vaneyda demiş. Bir sahne var demiş. Ney Vaneyda?
Evet, genel olarak bakacak olursak güzel ama çok sakin bir fragman gelmiş. Yani fragman olarak biraz sakin bir fragman görüyoruz. Madem artık Yüzbaşı Rogers ve Iron Man yok. Bak bu çok önemli bir detay. Yani bu film bize Infinity War ve Endgame'den sonrasını anlatacak. Yani bizim o bütün olayların patlattıktan sonrasını anlatacak. Ha bak bu çok önemli bir detaydı. Bu güzel, güzel verilmiş güzel detay. Yani dönemini biliyoruz. Ve şöyle bir şey var. Bunlar çok uzun yıllardır da bu dünyanın içindelerse eğer, hiçbir şeyde karışmadılarsa özellikle Endgame'de bunlar ne yapıyorlardı sorusu geldi direkt benim aklıma. Infinity War'da, Endgame'de bunlar ne yapıyordu? Bu filmde acaba bunu açıklayacaklar mı? Evet. Genel hatlarına bakacak olursak şimdi konuşma vakti geldiyse şunları konuşabiliriz. Birincisi, dediğim gibi ilk benim aklıma gelen ilk soru şu oldu. Dünyamızda bunlar var ise, yani yüzyıllardır buradalar. Onu biliyoruz artık. İlk fragmanda gördüğümüz şekliyle ta insanlığın ilk ilk yıllarından, ilk çağlarından beri insanlığa yardım etmişler, gelişmelerini sağlamışlar ve hiçbir savaşa vesaire de dokunmamışlar, karışmamışlar. Yani insanlığın şeylerine dokunmamışlar, karışmamışlar. Etkileyen olaylara dokunmamışlar. Ama bu Endgame ve Infinity War için geçerli değil. Bu insanlık direkt soykırım olduğu için direkt benim aklıma şu soru geldi. O dönemde bunlar ne yapıyordu, neredelerdi? Muhtemelen ikinci fragmanda bunu gösterirler. Çünkü baksanıza direkt Avengers'ta falan filan da böyle bayağı samimiler. Bayağı hani olayın farkındalar, vakıflar. Olayı hani takip ediyorlar. Direkt Steve Rogers yok, direkt Iron Man yok diye söylüyorlarsa ha, burada direkt ilk sorum şu olur benim. O dönemde siz ne yapıyordunuz? Eternals olarak bu ekip neredeydi? Ne yapıyordu Endgame zamanında? Acaba Endgame'de onlar da mı yok oldu? Öyle bir dünya, hani sonuç olarak dünyadalar ama insan değiller bunlar. Eternals yani onlar da yok oldu mu? Ki ben pek zannetmiyorum ama belli de olmaz. Sevgili olanlar baksana çağlar boyunca aşk yaşamış farklı zamanlarda. Aynen öyle vallahi Vaneda. Yani mantıklı bakınca bu sorular soruluyor. Ama insanlığın kaderini etkileyecek konulara, savaşlara özellikle hiç dokunmamışlar. Yani bunu çok bariz fragmanda görüyoruz. Hani insanlığı çok büyük etkileyen şeylerde olaya karışmamışlar. Hatta insanlar gibi zor durumda kalmışlar. Bu bir etkendi, bir faktördü. Bence güzel bir fragman. Bir fragmanın detaylı bakacak olursak zaten burada kafadan dediğim gibi bak ben burada direkt ilk gördüğüm şey şunu gördüğümde direkt Ölümsüzler filmi aklıma geldi. Ölümsüzler filminde de böyle bir şey var, böyle bir sahne vardı. Evet, tam bu sahne işte.
Hatta Zeus'un kızıyla galiba biri yan yana geliyordu. Savaş tanrısı mı yan yana geliyordu? Tam hatırlayamadım ama böyle yan yana geliyorlardı yine böyle. Şey diyordu. Çok güzel değil mi diyordu. O da şey diyordu. Evet çok güzel ama biz bunlara karışamayız falan gibi bir şey söylüyordu. Burada da yine aynı muhabbet var. İnsanlığı etkileyecek faktörlere evet dokundular ama genel hatlarıyla insanlığın kaderini değiştirecek şeylere dokunmamışlar. Yani şimdi bakacak olursak yani dedim ki burada 3 dünya görüyoruz. Bir, ilk geldikleri dönem. 2, birazcık daha artık geliştikleri dönem. Ve en son günümüz. Muhtemelen bu ablamız günümüzde arkeolog falan filan çıkacak. Bak görürsünüz. Hindistan falan. Güzel faktör. Yani bunun ne olduğunu şu anlık bilmiyorum ama muhtemelen hani o ilk düşündüğümüz aklımıza gelen Pompei falan olabilir. Kadro çok iyi. Kadro fazlasıyla iyi. Mantıklı bakınca şu amcamızın Hindistan'dan gelecek. Yani ayrılmış olabilirler. Dünyanın dört bir yanına ayrılmış olabilirler. Tam olarak şu an bilmiyorum. Eternals'la ilgili de çok fazla bir böyle bir araştırmam da olmadı arkadaşlar. Genel ilk bakış videomuz bu. Hani bir bakacağız bundan sonra, araştıracağız, göreceğiz neler var neler yok diye ama genel hatlarıyla ben güzel buldum. Grafikleri çok güzel buldum. Özellikle de şu kısım. Birleştikleri kısım. Birbirlerinden de güç alıyorlar fark ettiyseniz. Bu kısım güzel. Şey de güzel ve fark ettiyseniz dünyadan enerjiyi çekiyor. Yani şu kısım biraz şey bakarsanız hani dünyaya o enerjiyi çıt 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 veriyor. Güzel. Şu bize şey gösterdi. Eğlenceli de bir film olacak. Şarkılı, müzikli falan filan da bir güzel bir film göreceğiz. Evet, şimdilik ilk bakış için söyleyebileceklerim benim bu kadar arkadaşlar. Hani dediğim gibi Eternals'ta çok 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 detaylı bilmiyorum. Çok da alanıma girmiyor açıkçası. Hani bu kadar Marvel'ın çok detay bir şey olacak. Ha, fragmanlar geldikçe tabii ki de biz de araştıracağız, bakacağız. Fragmanları yorumlaya yorumlaya ortaya çıkacağız. Ben şey sevmiyorum biliyorsunuz ki. İzlediğim şeyi yorumlamayı seviyorum. Ha, yok işte o çizgi romanda böyleymiş. Yok işte şurada şöyleymiş. Yok böyle buradaymış falan demeyi çok sevmiyorum. O yüzden de ha ama şunu söyleyebilirim çok rahatlıkla. Direkt ilk şu karşımıza çıkan, madem artık Yüzbaşı ve Iron Man yok. Bak bu çok önemli bir söz. Madem.
Yani dünyayı artık hani zaten onlar kurtarıyorlardı, koruyorlardı. O zaman biz de karışmadık şeklinde olmuş olabilir. Yani son dönem için konuşuyorum. Zaten dünya geri kalan kısmına da dokunmamışlar, belli oluyor. Ama ben olabilirim geldiyse bundan sonra karışacaklar diyebilirim. Ha bu tabii şaka yapıyor burada ama belli de olmaz. Evet. Şimdilik Eternals için söyleyebileceklerim benim bu kadar arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, beğeni paylaşmayı unutmayın. Dediğim gibi chatimize gelin, sohbetimize katılın arkadaşlar. Bu saatlerde biz fragman incelemesi yapıyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.